8 ile 11 Ocak tarihleri arasında Çağrı marketlerde indirimli meyve ve sebzeler. Domates kilogramı 69 lira 99 kuruş. Patlıcan kilogramı 69 lira 99 kuruş. Charleston biber ve sivri biber kilogramı 59 lira 99 kuruş. Domates salkım kilogramı 99 lira 99 kuruş. Birlik yaprak Ebra markası 1200 gramı 369 lira 95 kuruş. Tevek tokat yaprağı 800 gramı 269 lira 95 kuruş. Vakumlu mini mısır 109 lira 95 kuruş. Mantar kültürlü ve dilimli 400 gramı 69 lira 95 kuruş. Kuru soğan kilogramı 14 lira 99 kuruş. Patates kilogramı 19 lira 99 kuruş. Havuç kilogramı 24 lira 90 kuruş. Ispanak kilogramı 49 lira 99 kuruş. Kırmızı lahana kilogramı 24 lira 99 kuruş. Beyaz lahana kilogramı 24 lira 99 kuruş. Pırasa kilogramı 29 lira 99 kuruş. Kıvırcık adet 29 lira 95 kuruş. Karnabahar kilogramı 39 lira 99 kuruş. Çilek kilogramı 299 lira 99 kuruş. İthal muz kilogramı 119 lira 99 kuruş. Mandalina kilogramı 39 lira 99 kuruş. Nar kilogramı 99 lira 99 kuruş. Elma golden 99 lira 99 kuruş. Avokado adet 69 lira 95 kuruş. Elma Starking 99 lira 99 kuruş. Yerli muz kilogramı 89 lira 99 kuruş. Kestane iri boy 119 lira 99 kuruş. Kivi kilogramı 149 lira 99 kuruş. Mandalina kilogramı 69 lira 99 kuruş. Portakal kilogramı 29 lira 99 kuruş. Hurma kilogramı 129 lira 99 kuruş. Limon kilogramı 99 lira 99 kuruş. Kabak, bal kabağı kabuklu 29 lira 99 kuruş.